Arkadaşlar şurada babacığım gel. Bugün sizlere odamı tanıtacağım. Çekecek bir kameraman buldum. Şimdi odamdan böyle babaanne gel sen bu tarafa. Şöyle hep beni <laughs> böyle odama giriyorum. Kapım böyle normal bir kapı. Hemen yanında böyle bir tablo var. Fırat'ın tablosu babamdan doğum günümde almıştı. Girdim ve ilk karşılaştığım şey halı. Halı. Ondan sonra evet babaanneciğim. Buraya bir oturma yeri yaptım kendime. Altında dikiş makinemiz var. Burada çöplerim var. Burada böyle orgum var. Orga koyuyorum kolum böyle. Arkada da işte vereceklerim var. Bana küçük gelenler. Buradan hep yürüdüğümde bu arada bu odayı babaannem beni göster. Bu arada bu odayı iki kişi kullanıyoruz. Babaannem ve ben. O yüzden kameraman olarak da babaannemi seçtim. Şimdi ilk önce burayı tanıtayım. Benim güzellik masam. Şu kesinlikle ama kesinlikle rolon değil. Bu şundan koydum. Yani elma kolonyasından koydum. Biraz da su koydum. Böyle bir şey oldu işte. Saçma sapan bir şey. Burada taçlarım var. Burada kolonyalarım var. Burada saatlerim var. Burada tokalarım var. Bileklik yapımında kullanılan lastikleri ben toka olarak kullanıyorum. Ondan sonra burada tren var. Burada tokalarım var. İki tanesini de perdelerime taktığım için. Ay. Şu anda evet babaanneciğim. Şu anda yok yani saçımda da bir tane var. Burada gözlüklerim var. Gözlük silme şeyim var. Gözlüklerim diyorum çünkü bir tanesi camsız, bir tane pop soketim var. Burada tel tokalarım var. Hemen gözlüklerimi göstereceğim. Bu numaralı olan dinlendirici gözlüğüm. Şöyle gözüküyor. Şu da numarasız hatta camsız olan benim boyadığım bir diğer gözlük çerçevesi. Ama bunu daha çok yakıştırıyorum kendime. Bunu daha çok seviyorum. Ve içinde de şey sabunlar var. Neydi bunun ismi? Kağıt sabunlar var. Evet. Hemen şuraya göstereyim ben. Burada el kremlerim var. Bu babaannemin arka kremi, bu benim. Bu benim arka nem kremim. Yoğurt ve böğürtlenli. Bu da Sabri Tuncer'in kremi. Pure Love. Bim'den almıştım 5 liraya. Bu da o fiyatlardaydı. Burada vazelin var. Babaannem yani çoğu yani evin vazelini burada. Şunun içinde de Alüminyum folyolardan yaptığım bigudiler var. Burada babaannemin merhemleri var. Burada pamuğum var. Burada asetonum var. Burada annemin maskesi var. Burada deodorantım var. Burada da rolanım var. Şimdi buraya geçelim. Burada bir tane sakız kutum var. İçine normal kalın sakızlar koyuyorum. Gel babaanne. Buraya göstereceğim yakın çekimden. Burada ojelerim var. Tabii böyle ojelerimi şey dizmedim ben. Sırayla dizmedim. Mesela böyle. Yani, şu an sıralı oldu. Böyle burada ojelerim var. Ay bitiremedim. Burada ojelerim var. Yani şöyle Garbini 3'te böyle bir tane ojem var. Ondan sonra Garbini'nin multivitamin ojesi var. Ondan sonra Garbini'nin yine Maxi Brush Pacific ojesi var. Ondan sonra burada Ellar'ın Colors ojesi var. Ondan sonra burada Flormar'ın Full Color ojesi var. Burada Flormar'ın Full Color ojesi var. Burada lip balmım var. BB2. BB2. Çok sevdiğim, renk vermeyen fakat parlaklık veren. Burada Avon'un tester ruju var. Ondan sonra burada simim var. Babaannemin cımbızı, benim kolye ucum var burada. Arkadaşlık kolyesi ucu. Aa, burada bu varmış. Tokam var. Ondan sonra burada lastikler var. Burada böyle bazen tokalarıma taktığım bir şey var. Burada kahküllerimi taradığım bir bebek tarağı var. Burada böyle bir tane kolyem var. Burada da zincirim var. Ondan sonra burada da ne tokam var. Hızlı geçtim. Ondan sonra şu alt babaanne. Bu alt amcam babaannemin. Böyle buraları ben boyadım. Çünkü bunların hepsi beyaz ve bu kahverengi olmuyordu. Burada eşyalarımız var. Burası babaannemin yatağı. Burası yani iki tane perdemiz var. Çünkü bir tane perde bu odaya yetmiyor. Küçük geliyor. Ve bir tanesi mor, bir tanesi beyaz. Çünkü başka mor perdemiz başka yerde. Ondan sonra burası camımız. Evlerle iç içeyiz neredeyse karşı komşularımızla. Burası benim yatağım. Bebek yerim. Orada şunu kendim çok seviyorum. Ondan sonra işte kıyafetlerim. Bu burada. Ve sıra nereye geldi? Masama. Masam göz çalışma masası değil. Piknik masası mı bu babaanne? Yani böyle şey, Mutfak masası.
Mutfak masası.
Ama ben seviyorum. Benim normal bir tane masam var. Ve halam da o kullanıyor. Şimdi şuradan başlıyorum.
Bu arada burada kirli çamaşırlar kutum var. Orayı içini göstermeyeceğim çünkü kirli çamaşırlar var. Evet. Bunları güzelsen. Burada bir kaynağım var. Burada böyle içi boş olan bir çekmecem var. Neden dolu değil bilmiyorum. Burada piranha kulaklıklarım var. İki tane, bir burada bir de içeride mavi olan var. Burada babamın bana sevgililer gününde vermiş olduğu çiçek var. Ondan sonra aşağı iniyoruz. Aşağıda böyle kağıtlarım var. Böyle zımban var. Böyle renkli not kağıtlarım var. Bir de böyle peripelle kutusunun içinde Globox kalemlerim var. Bu masanın üstünde alakasız bir sürü sticker, bir sürü koleksiyon böceği. Bu arada koleksiyon yapıyorum. Bir de tığ var. Ondan sonra burada bilgisayarım altında böyle gerekli olan kağıtlar var. Burada böyle bir kağıt var. Altında benim kıyafetimin şeyi var. Böyle bir mavi dolabım var. Böyle bir tane şöyle bir şeyim var. Kartım var. Ondan sonra şeyim var. Günlüğüm var. Ve çizim defterim var. Eski defterim. Burada da böyle bir tane kalemim varmış. Ondan sonra burada saçma sapan Barbie'lerle ilgili şeyler var. Evet. Ve burada da böyle sevdiğim ama nereye koyduğumu bilemeyeceğim, sıkıştırdığım şeyler var. Sonra burada çöp kutum var. Burada yergilerim, mergilerim olduğu bir tane poşet var. Burası benim böyle ceketlerimi. Bu arada şunun çift taraflı olduğunu fark ettim. Babaanne bak, dikişleri gözükmüyor.
Tamam.
Çift taraflı değil mi?
Evet.
Böyle bir yağmurluğum, böyle bir daha yağmurluğum var. Böyle bir ceketim var, böyle bir abiyem var, böyle bir yeleğim var, böyle bir tekvando kıyafetim var. Böyle bir tane elbisem var. Aşağıda, şu aşağıya bakalım var. Şurası çantalarım. Burası bir elim, burası atkım. Burası babaannemin şeyi. Burada da yine bez çantalarım var. Burada böyle okul çantam, okul çantam ve spor çantam. Dışarıya gitmelik iki sırt çantam, dışarıya gitmelik iki yan çantam ve dışarıya gitmeli, yani okulda da kullanabilirim, sporda da dışarıda da bez çantalarım var. Böyle. Niye böyle?
Burada iç çamaşırlarım var. Burada da çoraplarım, havlularım, havlular. Böyle küçük kıyafetlerim falan var.
Kız çabuk ol Yağmur. Kolum yoruldu.
Tamam. Ondan sonra burada kıyafetlerim var. Burada sivitlerim ve sivitşörtlerim, yani hoodielerim var. Burada altlarım, eteklerim ve sivitlerim ve tişörtlerim var. Bir de ceketim var. Ondan sonra burada daha çok alta çalışmışız. Altlarım var. Burada da böyle taytlar falan işte.
Taytlarım filan.
Burada böyle karışık. Hemen üstü zaten görüyorsunuz. Kiler gibi üst taraf. Her şeyin üstü böyle bence.
Tamam.
Sonra burada böyle montum ve çok giydiğim şey var. Ceketim, hırkam var. Burası yine gereksizler bölümü. Burada böyle annemin kitapları, benim kendi yaptığım karalama defterim, böyle şeylerim, propolislerim, sihirbazlık şeylerim var. Burada kitaplarım var ve babamın mumları var. Burada okumadığım kitaplar, şurası okuduğum kitaplar. Önereceğim kitap olursa şu var. Önereceğim kitap bu var. Hepsi önerdiğim kitap. Okumuşum ki öneriyorum. Altı iniyoruz. Altta bu bölüm, şurası, şurası, şurası ve burası. Benim çantamı hazırlamama yönelik bölümler. Şimdi ilk önce burada benim şu anki okuduğum kitap ve not defterlerim var, ajandalarım var. Burada sözlüklerim var. Burada benim kalemliklerim var. Burada cetvellerim var. Ve bu kutunun içinde de ama bir sürü ama bir sürü, yani o kadar bir sürü. Benim için bir sürü olan 1, 2, 3, 4, 5 tane cüzdanım var. Cüzdan kutum burası. Kalemliklerimden bahsedecek olursak, bu annemin makyaj çantasıydı. Bunu bana halam aldı. Bunu ben okul alışverişinde aldım. Bunu bana annem diş fırçası kabı olarak aldı. Fakat ben böyle kullanıyorum. Bu da halamındı, ben aldım. Kullanmıyordum. Ondan sonra babaanneme eğilebilirsin. Bu alt kat görüyor musun? Bir dakika ben bakayım hemen.
Görüyor, görüyor, görüyor. Çabuk ol.
Bu alt katta şöyle bir kalem yerim var. Burası benim kurşun kalem. Kuru boyalarım. Burası benim ne boyalardı? Keçeli boyalarım, keçeli kalemlerim. Burası da böyle karma karışık tükenmezler var.
Ondan sonra işte böyle uçlular var. Ondan sonra işte kurşunlar var, makaslar var. Ve burada bir sürü, yani benim için bir sürü olan şeyler var. Bayrakları var. Bunlar da var. Burada benim şeylerim var. Bantlarım, uçlarım, silgilerim ve kalem tıraşlarım var. Buraya atlıyorum. Pek önemli bir yer değil yani. Benim için. Önemli ama çok da değil. Burada benim boyalarım var. Boyama aletlerim var. Yani burayı, yani şunu görmeyin lütfen. Böyle boya aletlerim var. Sonra bu aşağıda da kitaplarım var. Ve burada da çantalarım var. Resim çantalarım ve resim defterim var. Sonra geliyoruz ve kapıdan çıkıyoruz. Abone olmayı ve istiyorsanız tabii ki bunları beğenmeyi unutmayın. Yorumlar açıksa iyi yorumlarınızı bekliyorum. Tabii ki kötü eleştirici yorumlarınızı da bekliyorum.
Teşekkür.
Görüşürüz. Her şey için teşekkürler.